Ya bu çok hoş bir görüntü değil ya. Olaya bak.
Çıkacak.
Şu anda Hopa'da Sugören Mahallesi mevkiindeki viyadük üstünde bu konuşmayı yapıyorum. Hopa bir lojistik kenti olmuştur. Tabii ki bunda Sarp sınır kapısının önemi büyüktür. Sarp sınır kapımız Türkiye'nin sınır kapıları içerisinde Kapıkule'den sonra en yoğun ihracat ve ithalata dayalı işlemlerin yapıldığı bir kapıdır. Tır bazlı konuşacak olursak Hopa Sarp sınır kapısından yaklaşık yedi yüzün üzerinde günlük tır geçişleri ihracat yönü tarafında olmakta. beş yüz ortalamalı da ithalat tarafından Türkiye'ye giriş yapılmakta. bin iki yüz ortalamalı bir çalışma mevcut yirmi dört saatlik zaman diliminde. Bunun dışında da yaklaşık bin dört yüz civarında Türkiye'nin değişik yerlerinden Hopa Sarp sınır kapısına sevk yapılmakta. Dolayısıyla günlük hareket çıkışlarına ve sevklere bakılırsa yoğunluk gitgide artmakta. İhracat anlamında da önem arz etmekte. Ama e, coğrafi olarak da kente baktığımızda Karadeniz'in coğrafi yapısı dağla denize sıkışmış bir alan olarak belli bir vaziyette duruyor. Buraya da baktığımızda şu anda üstünde durduğumuz viyadüğün altında geçen transit yolu gördüğünüz gibi çift taraflı tırlar tarafından mecburiyet olarak park edilmiş vaziyette. Buradan tır şoförlerimizi de veya herhangi bir kurumu da zedelemek istemiyoruz. Çünkü park edecekleri alan yok. Ya uluslararası transit yolları çift yönlü bir şekilde emniyet şeridi ve yan şeritte ikinci sıra yapılarak devam ediliyor. Ya da diğer mahallelerimizdeki sokaklarımız, çocuklarımızın park alanları, kısacası Hopa'nın tamamı şu anda tır istilası ile karşı karşıya. Bugüne kadar bu sorunlarla birlikte bizim de içerisinde olduğumuz bir tır parkı projemiz mevcut. Gerekli çalışmaları her an her yerde gündeme getiriyoruz. Bugüne kadar tahminim yüzlerce ciddi kazalara sebebiyet verildi. Bunun içerisinde ölümlü kazalarımız, yaralamalı kazalarımız, sadece mal zararıyla geçiştirdiğimiz kazalarımız da mevcut. Evet, ama baktığımızda ölümcül kazalar daha fazla gerçekleşmekte. E, tabii burada e, her zaman söylediğimiz gibi vatandaşlarımızın da tedbirli olması gerekiyor. Ama kamu otoritelerinin ve kamu kurumlarının da gerekli tedbirleri, bu düzensizliği ve güvensizliği ortadan kaldıracak çalışmaları yapması gerektiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili biz e, dün bir e, basın açıklamamız da oldu. Dört tane Artvin'imizin ticaret odasının başkanlarının imzası adı altında bu basın açıklamamızı da yaptık. Bugün de burada sizlerin aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, İhracatın önemli kapılarından olan Sarp sınır kapısının Hopa kentindeki şu andaki gördüğümüz bu düzensizlik ve güvensizlik ortamının sizlerin oluru ve talimatlarıyla bir kentin yaşam kalitesinin de değişeceğini göz önünde bulundurularak sizlerin bu konudaki teveccühünüzü kullanacağınızı ve bu sorunun ortadan kaldırılacağına inancımız tamdır. Ben basın aracılığıyla sizlere selamlarımı, saygılarımı tüm Hopa halkı adına iletmek istiyorum. En kısa zamanda inşallah sonuçlanır diyoruz. Bir can kaybına daha sebep olmayız diyoruz.